Merhabalar değerli Dost TV izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda Kasas Suresinin 77. ayetinden bir cümlenin önümüze koyduğu ibret dersine bakmaya çalışacağız. Bu kısa cümlede şöyle buyuruluyor. Dünyadan nasibini unutma. Bu cümle Karun'a verilen öğütler içerisinde yer alıyor değerli izleyiciler. Karun ise daha başka ayetlerin Ankebut suresinin 39. ayeti ile Mü'min suresinin 24. ayetinin bize verdiği bilgiye göre Firavun ve Haman ile beraber yaşayan, ülkede büyüklük taslayan, halka zulmeden ve son derece zengin birisiydi. Kasas suresinde bu şahsın kıssası naklediliyor ve ona verilen öğütlerin nasıl etkisiz kaldığı, sonunda da sarayıyla beraber Karun'un nasıl yerin dibine batırıldığı anlatılıyor ki az sonra bu ayetleri okuyacağız. Yine ayetin bildirdiğine göre Karun o kadar zengin birisiydi ki onun sadece anahtarlarını, hazinelerin anahtarlarını taşımak bile güçlü, kuvvetli bir topluluğa zor geliyordu. Ama kendisine şımarma diye öğüt verenlere karşı da yine aynı böbürlenmeyle cevap veriyor ve bütün bunlar bilgim sayesinde benim oldu diyordu. Kasas suresi Karun'un kıssasını bundan sonraki kısmını şöyle anlatıyor. Derken bütün debdebesiyle kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını arzulayanlar keşke Karun'a verilenin benzeri bize de verilseydi dediler. Gerçekten onun çok büyük bir nasibi var. Kendilerine ilim verilmiş olanlarsa yazık size dediler. İman eden ve güzel bir iş yapan kimse için Allah'ın vereceği ödül daha hayırlıdır. Ona da ancak sabredenler kavuşur. Sonra biz onu da sarayında yerin dibine geçirdik. Artık ne Allah'a karşı ona yardım eden bir topluluk vardı ne de o kendisine yardım edecek haldeydi. Akşam vakti onun yerinde olmak isteyenlerse sabahladıklarında demek ki diyorlardı Allah kullarından dilediğinin rızkını genişletir, dilediğininkini de daraltırmış. Allah bize lütfetmeseydi biz de yerin dibine geçecektik. Demek ki nankörler iflah olmuyormuş. Yine bu ayetler Karun'un akıbetini haber vermeden önce ona şu öğütlerin de verildiğini ve bu öğütlerin etkisiz kaldığı için onun yerin dibine geçirildiğini haber veriyor. Ve şöyle deniyor öğütlerde: şımarma. Çünkü Allah şımarıkları sevmez. Allah'ın sana verdikleriyle ahiret yurdunu kazanmaya çalış, dünyadan nasibini unutma.
Allah sana nasıl ihsanda bulunduysa sen de öylece insanlara iyilik yap. Memlekette bozgunculuk yapmaya da kalkma. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. İşte bu özlü sözlerde insana verilmiş olan, bu dünyada insana verilmiş olan nimetlerin asıl amacı bu dünyada yiyip içmek değil, bu dünyada keyifli bir hayat sürmek değil, ahiret yurdunu kazanmak şeklinde belirtiliyor ve bize hayat hedefi olarak gösteriliyor değerli izleyiciler. Zira dünya malı ne kadar göz kamaştırırsa kamaştırsın, devam eden bir mülk değildir. İster sonunda Karun gibi yerin dibine geçmiş olsun, ister Allah ona daha bir süre tanımış olsun, sonunda ya insanın elinden bu mülk çıkacak, ya bu mülk insanın elinden çıkmadan önce insan bu dünyadan çıkacaktır. Bunun kaçışı, bu yoldan hiçbir şekilde kaçış ihtimali yoktur. Eğer insan önümüze konulmuş olan hayat hedefine uygun bir şekilde bu nimetleri değerlendiremezse, asıl gidilecek yer olan ahiret yurduna bütünüyle nasipsiz bir şekilde gitmiş olur ki, Kur'an'ın bu ayetinde işte bu tehlikeye işaret ediliyor ve dünyadan nasibini unutma deniyor değerli izleyiciler. Dünyadan nasibini unutma. Gerçi ayetin bu cümlesine dünya nimetlerinden nasibini unutma şeklinde anlayanlar da vardır. Ancak büyük çoğunluk bunun dünyadan giderken götüreceğin nasip, asıl varılacak yer olan ahiret yurdu için alınacak nasibi unutma şeklinde anlaşılması gerektiği yönündedir ki ayetin başı sonu zaten bunu gösteriyor. Zaten Karun gibi mülküyle şımarmış olan bir insana böyle bir nasihat, yani dünya nimetlerinden nasiplenmeyi unutma şeklinde bir nasihat vermenin anlamı olmadığı gibi aslında bizim de hiçbirimizin böyle bir nasihate ihtiyacı yok değerli izleyiciler. Hiçbirimiz unutmayız. Ama nasip, buradan götürülecek nasip söz konusu olduğunda çoğu insan bunu unutuyor. Bu konudaki değerlendirmelerini yaparken merhum müfessirimiz Elmalı sözü şöyle bitirir. Zaten der, dünyadan nasip bir kefenden başka nedir ki? Dünyadan nasip bir kefenden başka nedir ki? Veya biz bu soruyu şöyle de alabiliriz. Dünyadan nasip olarak bir kefen ile yerin dibine batırılmış bir saray arasında ne fark vardır? Bir kefen ile yerin dibine batmış bir saray arasında ne fark var? İkisi de yok olup gittikten sonra Çünkü bize Kur'an bu konudaki üslubuna da baktığımız zaman Kur'an çok çeşitli yerlerinde dünya nimetlerinden bahsederken olsun, bazen de ilgisiz gibi görünen yerlerde bize hep ahirete götüreceğimiz nasipler konusunda uyarılarda bulunur. Mesela bir yerde Bakara suresinin 197. ayetinde azıklanın buyurduktan sonra hemen şöyle bir cümle gelir. Fakat azığın en hayırlısı takvadır. Azıklanın ama şunu da unutmayın ki azığın en hayırlısı takvadır. Bir başka ayet-i kerimede Araf suresinin 26. ayetinde çirkin yerlerinizi örtsün ve sizi süslesin diye biz size elbise indirdik buyurulur. Bu dünya üzerindeki nimetlerinden, bu dünya içerisinde, dünya hayatı içerisinde bizim üzerimizdeki ilahi nimetlerden birine bir elbise nimetini bize hatırlatır. Ama arkadan dikkatleri asıl hedefe çeker Kur'an ve der ki takva elbisesine gelince işte bu en hayırlısıdır. Takva elbisesine gelince işte bu en hayırlısıdır. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in üslubunun da bir özelliği. Bizim ummadığımız, beklemediğimiz bir zamanda dünya nimetlerinden söz ederken bile adeta bir şok verircesine bizim dikkatimizi asıl hayata, asıl hedefe yöneltir ve gaflet içerisinde kendimize yazık etmememizi ister. İşte dünyadan nasibimizi de bu şekilde anlamamız en doğrusu olur. Yani asıl Allah'ın bize verdiği nimetlerle ahiret yurdunu kazanmaya çalışmak ve bu dünyadan ahirete giderken nasipsiz bir şekilde gitmemek bu ayetten alacağımız en büyük ders, ibret dersi olmalıdır. Zaten Kur'an daha ilk inmeye başladığı zamandan itibaren bu dersi vermiş ve bize bu dünyadan götüreceğimiz nasiplerle ilgili müjdeler sunmuştur ki Müzzemmil suresinin son ayetinin son cümlelerinden bir tanesi bu yöndedir. Burada şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak: kendiniz için hayır olarak önceden ne gönderirseniz Allah katında onu daha hayırlı ve sevabı daha da artmış olarak bulursunuz. Kendiniz için hayır olarak, iyilik olarak önceden ne gönderirseniz Allah katında onu daha hayırlı ve sevabı daha da artmış olarak bulursunuz. Evet, nasip dediğimiz şey işte budur değerli izleyiciler. Dünyadan götürülecek nasip, dünyadan alınacak nasip de işte budur. Evet, bugünkü Ayetler ve İbretler programında Kasas suresinin 77. ayetinden almaya çalıştığımız nasip de böyle bir şeydi. Bir dahaki Ayetler ve İbretler programında da yine beraber olmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.